Kırmızı kartlar, pozisyonlar, hakikaten çok enteresan bir maç izliyoruz. 6. dakikada 1-0 Efkan attı. Ardından çok acayip bir karar. 19. dakikada Osimhen'in golü. Önce offside verdi. Offside'le uzaktan yakından alakası yok. Ama konuşulacak çok şey var. Yayınıma hoş geldiniz hepiniz ve maçın artık ilk yarısının bitmesini bekliyoruz. Ciddi söylüyorum ben çok uzun zamandır yani hani hakemleri kötülüyoruz ama gerçekten çok ama çok kötüler. Yani düzelecekleri de yok gibi <laughs> gözüküyor. Artık hiçbir şey söyleyemiyorum. Yani nereye kadar gider maç öncesinde zaten söylemiştim. Oğuzhan Çakır gerçekten çok kötü bir hakem. Ve bu kötü hakem maalesef bu haftanın belki de en önemli maçlarından bir tanesine verildi. Bokele 42. dakikada kırmızı kartla oyun dışında kaldı. İkinci sarı karttan yani bilmiyorum ne söylenir, ne hakem yorumcuları ne söyleyecekler. Onlara da bakacağız hep beraber ama ciddi anlamda çok acayip bir hakem, nasıl söylenir ya bilmiyorum. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum artık. Yani her hafta hakem kötülüyoruz ama yani Özgür Yankaya ayrı, bu hakem ayrı. Ya o gol nasıl vermiyorsun? Yani nasıl görmüyorsunuz? İnanılmaz ya. Vallahi başlı başına bir skandal yaşanıyor. Yani faul pozisyonu için ne söyleyecekler onu da bilmiyorum. Onu da görmek istiyorum açıkçası. Hakem hocalarından. Hani bence ikinci sarı kart normal bir kart ama şeyi bilmiyorum. İkinci sarı kart. Ya bu arada ilk faulü Osimhen'in yaptığını herkes söylüyor. Tabii herkes dediğim Galatasaraylı olmayanlar. Galatasaraylılar %100 kırmızı kart olduğunu söylüyor. Yani Bokele bilmiyorum ya, bence hani pozisyon başında eğer hani oyunu durdurup da şey yapsaydı, Osimhen'e faul çalsaydı evet ikinci kırmızı kartı görmeyecekti ama ya dediğim gibi çok enteresan ya. Vallahi söyleyecek bir şey bulamıyorum yani. Hakemler gerçekten hepsi çok enteresan ya. Sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Herkesin yorumunu okuyacağım. Hoş geldiniz, sefalar getirin. Hızlı bir şekilde like butonuna basalım. Arkadaşlar like butonuna basalım ve Galatasaray dediğimiz şekilde yani Sara'nın oynamaması gerekiyordu. Ama bugün Sara sahada. Bence Sara yanlış bir tercih. Onu da söyleyeyim. Onu da belirteyim. Bence Sara çok yanlış bir tercih. İyi de oynadığını söyleyemem. Ama Osimhen arkadaş durmuyor ya. Ya bu adam hakikaten başka seviye bir adam ya. Ciddi ciddi durmuyor adam yani.
Osimhen bambaşka bir adam. Ne yazmışsınız? İzlemedim maçı, hakemlik bir şey var mı? İlk yarı tamamen hakemlik yani. Öyle sana söyleyeyim. Valla çok not aldım. Onu belirteyim. Ya Furkan'ın yaptığı çok büyük hata o geri pasta ama dün ne konuştuk mesela akşam yayında? Galatasaray'a asla ve kati surette ön arkada böyle paslaşmayacaksın. Çünkü abi Osimhen gibi bir gerçek var. Yunus gibi bir gerçek var. Barış Alper gibi bir gerçek var. Paslaşırsan golü yersin abi. Yok topla çıkayım, Manchester City gibi yapayım, onu yapayım, bunu yapayım. Yok abi işte olmuyor abi o iş. Olmuyor. Anında senin açığını buluyor. Çünkü çok iyi pres yapıyorlar. Abi Osimhen'in 5. dakikada bir driplingi var. Arkadaşlar yani bambaşka bir adam. Ya gerçekten çok güçlü, çok kuvvetli. Ön alan baskısında hakikaten her takımda olması gereken bir adam. Ama dediğim gibi yani yaparsan da gol yersin. Bu arada Bokele'nin pozisyonuna herkes önce Osimhen faul yapıyor dedi. Pozisyonda fotoğrafını birazdan ekrana getireceğim sizler için. Hemen hazırlıyorum. Çünkü pozisyon şöyle başlıyor. Hemen sizle ya var ya çok çalışıyorum ben ya. Yemin ederim çok çalışıyorum sizin için. Her şey sizin için. Bütün her şey sizin için yani. Gerçekten. Arkadaşlar konuşulan pozisyon bu. Geldi ekrana. Pozisyon bu arkadaşlar. Bu böyle kalsın. Pozisyon böyle başlıyor. Ve buradan sonra da Bokele ikinci sarı kartı görüyor. Onu size söyleyeyim. Şu beğeni butonuna yeni gelen arkadaşlar şu beğeni butonuna bir basalım. Sizlerden rica ediyorum.
Birayla bunu denediniz mi?
Sizlerden rica ediyorum. Like çok az ama ya demiş. Hocam biraz like'lara falan aban. Bir şey yap. WhatsApp gruplarında öğrencilerine bir şeyler yap. Yani rica ediyorum Sayın Uras Kaspar. İstirham ediyorum. Bir yandan da maçı izliyorum. Hani ilk yarı ne olacak? Arkadaşlar pozisyon bu. Burada Bokele ikinci sarı kartı görüp oyun dışında kaldı. Pozisyon bu. Çok güçlü geliyoruz canım. Geliriz abi. Onda hiç sıkıntı yok. Ama Uğur hala açma. Hakan hocam Osimhen'in yumruğu var ya ne oldu? Renkli taraf mı oldunuz? Dile getirmiyorsunuz. 1-0 Göztepe. Amigo Esteban bir izle. Bekle kardeşim. Muleka'nın dirseği devam. Osimhen'in yüzüne yakından geçip rüzgarla kendi atmasına adamın pozisyon. İkinci sarı yapanın kralı bunlar demiş. Allah'ın adaleti şaşmaz illa çıkar diyor. Haftaya Galatasaray maçında bizi doğrayacaklar demiş. Mücahit Ekiz Trabzonlu kardeşimiz Mücahit.
Haftaya Davinson yok. Bu iyi diyor. Evet. Davinson önümüzdeki hafta cezalı duruma geçti. Arkadaşlar konuşulan pozisyon tamamen bu. Sizce burada Bokele ikinci sarı kartı görmeli miydi? Görmemeli miydi? Görmeliydi diyenler bir, hayır görmemeliydi, atılmamalı diyenler ikiye bassın. Çok seri. Hızlı bir şekilde seri arkadaşlar hep beraber haydi. Abi bence de görmemeliydi. %100 görmemeliydi yani. Ya çok üzücü yani. Ya bunları kaçırmaması lazım arkadaşlar ama bakın şöyle bir gerçek de var. Bu adam mesela gitti, tamam mı? Abi Osimhen'in attığı golü Furkan hani şey yapıyormuş gibi söyle. Nasıl söyleyeyim? Furkan'ın ayağından çıkmamış Barış Alper gibi vurmuş gibi gözüküyor. Offside verdi abi mesela. Ya o da çok enteresan değil mi ya? O da çok acayip değil miydi yani? Sadece bana mı acayip geliyor mesela? O goldeki yanlışı da bir tek bana mı acayip geliyor bu adamın? Herkes Uras Kaspar'a bak bir yazıyor. Hakan hocam pozisyon değil çok çok öncesinde maç 1-0 iken Osimhen dirsek, vallahi onu hatırlamıyorum abi. Yeminle hatırlamıyorum onu yani. Şimdi ne yalan söyleyeyim sana. Arkadaşlar şu beğeni butonuna hızlı. Hadi haydi haydi haydi. Hep beraber. İlk yarı bitmek üzere. Galatasaray gol arıyordu ve bitti. İlk yarı bitti. Arkadaşlar ilk yarı 1-1'lik beraberlikle sonuçlandı. Ve maçın ilk devresi sona erdi. Tabi burada en çok konuşulan pozisyon dakikalar 42'yi gösterdiğinde Bokele'nin oyundan atılmasıydı. Pozisyonun başı bu şekilde başlıyor. Bu fotoğrafla başlıyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Ardından da Bokele'nin dirseği Osimhen'in suratına geliyor. Ama burada hakem faulü çalıp oyunu durdurmadığı için herkes diyor ki pozisyon bu. Sen bu pozisyonu nasıl atlarsın diyorlar hakeme. Ve tabii ki bunun öncesinde de var. Ya Galatasaray'ın attığı gol de büyük facia arkadaşlar. Çok büyük bir facia var orada da. Yani Furkan'ın ayağından çıktı o kadar belli ki. Adam diyor ki offside. Ya böyle bir offside olabilir mi ya? Bakın maç öncesi yayınında da anlattım. Oğuzhan Çakır futbolu bilmiyor. Bak futbolu bilmediği zaten Galatasaray'ın attığı golde offside vermesi. Tamam mı? VAR'daki Özgür Yankaya hiç bilmez. Bakın çok net söylüyorum size. Çok netim. Şimdi Osimhen ceza sahası içerisinde bir penaltı beklediği pozisyon var. Orada da hiçbir şey yok. Tamam. Şimdi bu pozisyon zaten bence tarihi bir pozisyon. Yani bu pozisyon gerçekten yani nasıl ikinci sarı kart verildi?
Nasıl böyle bir durum oldu anlamak mümkün değil. Çok net söylüyorum. Bakın. Yani bu pozisyonu gören yan hakem, orta hakem burada faul çalmayıp Bokele'nin yapmış olduğu harekete kırmızı kart göstermesi çok büyük facia arkadaşlar. Yani gerçekten büyük bir facia. Yani çok kötü bir karar. Bu arada Sports'ta biliyorsunuz Mark Clattenburg diyor ki ikinci sarı kart vermesi çok büyük bir çok kötü bir karardı. Çok büyük bir yanlışa imza attı diyor. Yani şöyle Bokele'nin gördüğü kart öncesinde faul var. Evet. %100 faul var. Onu devam ettiriyor. Bokele'nin yaptığı da yanlış. Yani ikinci sarı kart eğer ki faulü verse belki o hareketi yapmayacak ama yani arkadaş sakın silmeyin moderatörler. Erkan Altun'un yazdığını sakın ama sakın silmeyin. Hüseyin Erdem'i de silmiyorsunuz. Biliyorsunuz avukatlar hepsini tek tek mutlaka not ediyorlar. Moderatörlerden ricam asla ve katı surette hakaret, küfür eden hiç kimseyi engellemiyorsunuz ve hiçbir şekilde atmıyorsunuz. Hüseyin istediğin kadar geri çek. Ben onun screenshot'ını aldırttım. Bu gerçekten artık bir tiyatro izliyoruz. Bir saçmalık izliyoruz. Bunu Galatasaray için söylemiyorum. Bakın yanlış anlayıp yanlış yerlere çekmeyin. Ya bu hakemin ben futbolu bilmediğini maç öncesinde de söyledim. Özgür Yankaya'nın futbolu bilmediğini maç öncesinde söyledim. Ama yine de dediğim gibi geliyorsunuz burada bu maça bu adamı veriyorsunuz. Ve bu adam yine bugün en çok konuşulan ismi oluyor. Maalesef üzülerek söylüyorum. Yani bence hiç konuşulmaması gerekiyordu. Ya burada bir faul var. Bu faulü vermiyor. İkinci sarı kart doğru, boşuna kıvırmayın diyor mesela arkadaş. İşte böyle olduğumuz sürece tamam. Şöyle bir durum var. Mesela burada Osimhen faul yaptı. Burada faulü çalsa ikinci sarı kartı görmeyecek adam. Bu kadar basit. Anladın mı? Bak sana bir daha bir olay daha anlatayım. Galatasaray'ın attığı gol. Bir hakemlik faciasıdır. Furkan'ın ayağından çıktığı çok net belli olan bir gole offside kaldırdı adam.
Orta hakem offside çaldı buna. Siz olayın farkında değilsiniz. Yani olay burada Galatasaray falan değil ama bunu anlamıyorsunuz. Buna kafanız basmıyor. Çünkü sadece cımbızla alınan yerleri alarak kendinizi karşınızdakini sürekli linç etmeye çalışıyorsunuz. Tamam. Ama olay öyle değil. Olay o değil. Yani her zaman doğrunun peşinden gideceğim. Burada Osimhen faul yaptı. Ve bu faulü görmeyen hakem geldi. Yan hakem, orta hakem geldi. Bokele'yi ikinci sarı karttan oyundan attı. Hakkı yendi Göztepe'nin. Bokele'nin hakkını yedi orta hakem. Hamdi Işık da diyor ki Hakan sen de Galatasaray'ı öv öv bitiremiyorsun diyor. Bak böyle bak sen de biraz evvelki Galatasaraylı arkadaş gibi baktığın için zaten bir adım ileriye gidemiyoruz, anladın mı? İşte Orkun pozisyonu mesela. Hatırlıyor musun Orkun'un gördüğü kırmızı kart pozisyonunu? Hatırlıyor musun mesela? Aklında var mı o pozisyon senin? Ben senin aklında olduğuna inanmıyorum mesela. Ama işte bambaşka. Ya bu hakemler yüzünden bu haldeyiz. Bakın. Şimdi Can Ölmez diyor ki Galatasaray TV oldu burası diyor. Bu fotoğrafla mı Galatasaray TV oluyor burası? Ya arkadaşım hadi bak söylediğimi anlamıyorsun. Ekrana baksan ya bu pozisyonu görsen burası Galatasaray TV demezsin. İşte zihniyetin o kadar kötü ki, o kadar bağnazsın ki, o kadar hani ben aman geleyim birilerine saldırayım, ben bunu linç ettireyim falan kafasıyla bakıyorsunuz ki o yüzden ne TürkFutbolu ilerliyor, ne siz ilerliyorsunuz, ne biz ilerliyoruz. Bak mesela sadece günlük yorum yapıyorsunuz diyor. Ya işte ne diyebilirsin ki? Buna ne söyleyebilirsin? Adama diyorum ki mesela Hamdi'ye diyorum ki Orkun'un pozisyonunu hatırlıyor musun? Diyorum ki günlük, günlük yorum yapıyorsunuz. Anlatamazsın. Anlatamazsın. Anlamak istemeyen insana hiçbir şey anlatamazsın. Anlatamazsın. Yani o yüzden hani burada Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe falan değil. Gelip izlesen, maç öncesinde söylediğimi duysan, aç maç öncesi yayınında ben Oğuzhan Çakır ve Özgür Yankaya için ne demişim? Galatasaraylılar çok dikkat etsin dedim mesela. Biliyor musun bunu? Bilmiyorsun. Ama yani işte bilemezsin. Çünkü hani sen onu düşünmüyorsun. Ne dediğimi bilmediğim için şimdi geldin Galatasaray düşmanı diyorsun. O da diyor ki Galatasaraylısın diyor mesela. Diyorum ki Orkun'u da böyle attılar. Orkun'u da böyle attı diyorum. Diyor ki Galatasaraylısın diyor. Seni halkı galyana getirmekten avukata verdim. İyi yaptın kardeşim. Allah razı olsun. İsterim yani. İnşallah vermişsindir. Halkı galyana getirmekten beni vermişsindir.
Siz kimsiniz? Bize anlıyorsunuz diyor. Siz yılların hakemi misiniz? Almışsınız kareyi, yorum yapıyorsunuz diyor. Devam edelim. Biz bunlara boş verin. <laughs> Anlatamazsın çünkü. Yani arkadaşa hiçbir şey anlatamazsın. Çünkü arkadaş hani anlayacak kapasitede insan değil yani. Çok kötü hakem dedim maç. Abi söyledim, maç öncesinde söyledim. Ya birisinin canını yakacak. Galatasaray'ın da canını yakıyordu. Bak söylüyorum. Ya o gole offside vermek ne demek arkadaşlar? Ya bu adamın futbolu bilmediğini gösterir. Ama bunu anlamıyorsunuz. Bak Galatasaray'ın Osimhen'in attığı golde, tamam mı? Çok net adam faul kaldırdı. Yan hakemiyle orta hakemi. Adamlar faul kaldırdı. Siz bunun farkında değilsiniz. Anladın mı? Yani bunun farkına varamıyorsunuz ama saldırıyorsunuz. Aman ben saldırayım. E saldırın abi. İsteyen istediği kadar saldırabilir. Ben gayet sakinim abi. Hayır, benim derdim şu. Söyleneni, ağzından çıkanı iyi anlaması lazım. Anlamıyor musun? Ekrana bakarsan anlarsın. Merdo hiç savunulacak bir şey yok. Merdo'cum hiç savunulacak bir şey yok. Ne sizin tarafınızdan ne Göztepe tarafından. Hiç boşuna burada yangın yapma kardeşim. Hakem Osimhen'in attığı kaçıncı dakika? 19. dakikadaki golde offside kaldırdığı anda benim söylediklerim doğru çıktı abi. O yüzden tamam. Ya arkadaşım Osimhen'in attığı golde adam offside verdi. Offside. Siz ne anlatıyorsunuz? Bu herif futbolu bilmiyor. Söyledim. Söyledim hiç. Yani çok acayip. Aynen öyle Mehmet. Yani ne söylersen söyle. Ya işte doğrusu bu. Anladın mı? Hakem futbolu bilmiyor. Ben bunu söyledim. Dedim ki bugün biz maçtan sonra her zamankinden daha fazla konuşacağız. Oğuzhan Çakır bir de Özgür Yankaya. Yani ikisini el ele tutuştursan ya şu topu korner çizgisine koy desen yemin ediyorum orta sahanın ortasına koyarlar. Bak o kadar futbolu bilmiyorlar. Çok netim. Net söylüyorum size. Ama yapacak bir şey yok. Ya Türkiye'de bu hakemlere güveniliyor. İkinci sarı kart sarı kart değil kardeşim. İkinci sarı kart sarı kart değil. Çok basit. Değil. Asla ve kati surette değil. Öncesinde Osimhen faul yapıyor. Görmüyor. Ondan sonra Bokele hareket yapıyor. Yani dirsek atıyor. İkinci sarı kart atıyor. Ama öncesini görmüyor. Çok çok yazık yani. Çok acayip acayip kötü. Ya bak mesela burada o kadar çok not almışım ki yemin ediyorum bak ya. Şurada yayın yapacağız diye dünyanın notunu almışım ya. Vallahi billahi yani. Ona üzülüyorum biliyor musun? Bu ne lan?
Ya mesela şey söyle. Ya Efkan topu uzaklaştırıyor. Savunmadan çıkıyor gidip golü atıyor, tamam mı? O sırada bak Efkan'la birlikte Abdülkerim dönemiyor. İşte bu arada ışığı açmayı unuttum ya. Neyse. Efkan Abdülkerim dönemezken Efkan golü attı. Sara topu kapamadı. Yani Sara'dan dün bahsettiğimiz için söylüyorum. Yani çok acayip. Bak Davinson'un sarı kartı var. Sürekli birebir kalıyor. Bak Davinson da atılabilir. Bundan sonra Göztepe'nin savunma arkasına atacağı toplar daha tehlikeli olur. Bak söylüyorum. Acayip bir oyun ortaya çıkabilir. Size söyleyeyim. Ya orada ciddi sıkıntılar yaşayabilir hala Galatasaray. Göztepe taş gibi takım. Çok diri takım. Ben tebrik ediyorum. Hakikaten muazzam bir yapılanma. Muazzam bir kadro kurgusu. Göztepe şahane takım. Ayaklarına taş değmesin gerçekten. Bunu kalben söylüyorum. Erman Toroğlu'nun açıklamasını okuyayım size. Osimhen Türkiye'yi çabuk çözdü. Hakemler Osimhen'e dikkat edin. Osimhen hakemle biraz fazla oynamaya başladı demiş. Abi baskıyı Osimhen yapıyor abi. Abi Osimhen inanılmaz istekli, inanılmaz gayretli. Abi başka bir futbolcu ama yani bu şey kötü oldu ya. Bu yaptığı kötü oldu ya. Vallahi ben yani keşke Bokele atılmasaydı. Neyse o olsaydı yani. O zaman açalım televizyonumuzu ve bakınız Galatasaray'a sıkıntı çıkaran takımlar hemen ilk 15 dakika sindiriyorlar. Abi yani yine aynı muhabbet bize döndü, yapmayın. Fenerbahçe'yi bırakın abi Allah aşkına, tamam bu sene de şampiyon sizsiniz. Atıyor kendi yerleri yuva. Ya bu aralar enteresan Osimhen bu maçta evet. Bu maçta evet. Yani. Osimhen'in yıldızı. Abi etmemeleri gerekiyor. Eğer ki gerçekten Osimhen bu kadar kendini yere atıyorsa, bu kadar faul olmayan pozisyonda faul istiyorsa bunu hakemler çözecekler. Ben çözmeyeceğim. Yani. Onu söyleyeyim. Ama Bokele'nin hakkı yendi. Yani bu maçın sonu Galatasaray kazanır, Göztepe kazanır bilmem ama Bokele'nin hakkını yediler ya. O zaman ne diyoruz? Maç sonunda Beşiktaş maç önünde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça.